Başkanım, öncelikle e, buradaki Şehit ve Gaziler Derneği Başkanı olarak ilçemizde iki bin on dokuz yılında P Y D e, tarafından ilçeye atılan bombalar sonucunda ilçemizde e, mağdur olan, e, gazi olan e, vatandaşlarımız vardı. Bununla ilgili bir kısa bir değerlendirme almak istiyoruz sizden.
Evet efendim.
Nasıl bir sorun yaşadınız? Nasıl bir e, talepleriniz var? Bununla ilgili kısa bir değerlendirme yapar mısınız?
Tabii tabii. Hoş geldiniz ilk öncelikle. Ee, iki bin on dokuz yılında Barış Pınarı Hareketi'nde e, Akçakale'ye e, havan mermilerin düşmesi sonucunda Akçakale ilçemize yirmi yirmi beş kişiye yakın insanımız e, ağır bir şekilde yaralandı. Bunun neticesinde biz hani Sayın İçişleri Bakanımızdan istirhamımız on beş Temmuz e, davasında nasıl e, gazi verildiyse vatandaşlarımıza biz de o hakları biz kendimiz talep ediyoruz. on beş Temmuz gazilerine verilen haklar e, nasıl verildiyse e, iki bin on dokuz yılında Barış Pınarı Hareketi'nde de yaralı olan insanlarımız ağır bir şekilde terör örgütü tarafından yaralanan insanlarımızın haklarını biz de talep ediyoruz. E, bununla ilgili biz hani çözüm sürecini baltalamak istemiyoruz. Çözüm süreci güzeldir, güzel bir şeydir. Fakat biz de hani Akçakale ilçemizde yirmi beş, yirmi, yirmi beş kişiye yakın ağır bir şekilde yaralanıp ve o e, yaralanan insanların gazilik e, talebini bulunmak istiyoruz.
Başkanım, şu anda e, Akçakale'de kaç kişi vardı bu mağdur yaş-, mağduriyeti yaşayan?
yirmi kişiye yakın e, mağdurumuz var. Tabii şu an e, hepsi burada değil. E, çoğu şu an e, il dışındalar, tarım mevsimlik işçisi olarak. Ve o süreçten iki bin on dokuz yılından bu yana kadar şu an e, tedavi sürecinde devam eden insanlarımız da var, mevcut. Bir tanesi Fadıl Avşin amcamız şu an e, tedavi görmektedir.
Nasıl bir tedavi görmektesiniz?
Hala ben kullan çalışmıyorum ben. Psikiyatri ben tedavi görüyorum.
Yani kolunuzdan mı?
Psikiyatri tedavi görüyorum.
Kolunuzdan darbe mi aldınız?
Burada patladı, kullanılmıyor. Yani uyuşuk, şaraplı var, kolumda patladı.
Yani şarapnel parçası mı değdi? Onu demek istiyorum. Evet.
Psikiyatri her ay, her ay psikiyatri.
Kaç yıl oldu şu anda?
Her, he?
Yani iki bin on dokuzdan bu yana.
Şimdi her ay on, on iki gündür kullanıp başkanla beraber yaralandık. Ben şu anda kulaklarım patlak duymuyorum. Yani duyuyorum da kelimeleri, cümleleri yanlış tam anlayamıyorum.
Evet.
Her ay ben psikolog, psikiyatri, psikiyatriye gidip ben ilaç alıyorum, kullanıyorum. Hala da kullanıyorum yani.
Muhtarım, sizin e, o dönemde yaşadıklarınızı kısaca bir anlatır mısınız?
Psikiyatri. Vallahi kendi
Efendim ben e, iki bin, e, iki bin, iki bin birden beri mahalle muhtarıydım. Ben hükümet konağına gittim. Hükümet konağından çıkarken Suriye'den gelen, Tel Abyad'dan gelen havan mermisinden E, hükümet konağının üzerine, e, ön, kapısının önüne düştü. Düştükten sonra çok kardeşimiz yaralandı. Ben ise ambulansa bindirdiler, devlet hastanesine götürdüler. Şimdiye kadar şarapnel parçaları benim vücudumda mevcuttur.
Sizin talebiniz ne muhtarım?
Talebimiz işte devletimizden e, rozet, gazilik rozetini şerefle taşımak istiyoruz. Onu istiyoruz.
Eyvallah. Sizin nasıl bir mağduriyetiniz oldu?
iki bin on dokuz yılında Barış Pınarı Harekatı esnasında iş yerime e, Suriye'den gelen bir havan mermisi, e, iki kardeşimi bir de yeğenimi e, her bir tanesinin sırtında on sekiz şarapnel parçası olmak üzere bir tanesi her bir e, kardeşim bir hafta boyunca hastanede yattılar. Ve e, vali yardımcılarımız, değerli misafirlerimiz gereken ziyaretlerde bulundular. Ve nasıl barış sürecinde e, baltalama başkanımızın dediği gibi baltalama istemiyoruz. Buna kesinlikle karşı değiliz. on beş Temmuz'da nasıl on beş Temmuz gazilerine bu hak sunulduysa kendi kardeşlerime ve oğluma ve yeğenime bu e, bundan faydalanmasını istiyoruz. Değerli bakanımızdan, değerli kaymakamımızdan, değerli valimizden bunları rica ediyoruz.
Sizin nasıl bir mağduriyetiniz oldu?
Ben şimdi sürekli uçağa binemiyorum. Vücudumda on sekiz tane şarapnel parçası var. Bazı yerlerde çok sıkıntılı yerlerde olduğu için sürekli aynı yerde çalıştığım zaman elimi fazla şey yapamıyorum.
Evet.
Elimde hala duruyor, sıkıntılı yerde olduğu için.
Siz de aynı gün mağdur
Aynı
Aynı beraberiz zaten.
olanlardansınız.
beraber.
Ali Bey, ben iki tane engelli raporum var.
Evet.
E, ilk uçaktan aldığım yüzde seksen raporlu engelli raporu. Sonra e, Balıklıgöl'den sonra bir tane aldım yüzde seksen, burada sekiz on üç aldım. Balıklıgöl'de yüzde seksen bir tane engelli raporu aldım. Ben her ay hala tedavi gidiyorum, psikiyatri olarak. Psikolojik tedavi görüyorum.
Evet. Doktorların size tedavi önerisi ne? Yani daha böyle devam edecek yoksa tedavisi mümkün olmayan bir...
Devam ediyor yani bir şey. Hayır yani ilaç, ilaç kullanmadığı zaman delisin. İlaç kullanmadığı zaman delisin yani.
Şu an e, elimizde deliller var yani. Hani hastanede yattığımıza dair elimizde e, videolar var, raporlar var.
Hala kol,
Ayrıca e, şu an e, tedavi süreci devam etmektedir. iki bin on dokuz yılından bu yana e, tedavi süreci devam etmektedir.
hala kollarımda şarapnel parçalar var benim. Kollarımda şarapnel parçalar var. Ellerim uyuşuk, ellerimi kullanamıyorum. Yani, yani kendim doktordan, doktor işte veriştim yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı.
Paylaşamıyorum.
Kendinize teşekkür ediyoruz.